Gelin satıcı performansı gereklilik listelerine bir göz atalım. Bu sayfada 3 başlık altında yer alan satıcı performansı ölçütlerinin her birine ilişkin mevcut durumu görebilirsiniz. Önerilen hedeflerin karşılanmaması hesabınızı negatif bir duruma sokmasa da söz konusu durumun iyileştirilmemesi sokabilir. Performans kontrol listesinde 3 adet ana hesap sağlığı ölçütü bulunmaktadır. Bu videoda kusurlu sipariş oranı ve teslimat performansından bahsedeceğiz. İlk ölçüt kusurlu sipariş oranı. Kusurlu sipariş sayısını her ilgili zaman dilimi için toplam sipariş sayısına bölünmesiyle elde edilir. Örneğin, eğer seçilen zaman diliminde 500 siparişiniz varsa ve bunlardan yalnızca bir tanesi kusurluysa, kusurlu sipariş oranınız %0.2'dir. Kusurlu sipariş hedefi %1'in altında kalmaktadır. Bir siparişin olumsuz geri bildirim alması, ters ibraz talebi oluşturması veya A'dan Z'ye garanti talebi olması durumunda bir kusur vardır diyebiliriz. Bir siparişe ilişkin birden fazla kusurun söz konusu olması durumunda, örneğin hem olumsuz geri dönüş ve A'dan Z'ye talep alınması durumunda dahi sipariş, kusursuz sipariş oranının hesaplamasına sadece bir kez sayılır. Başarılı bir müşteri hizmetiyle kusurlu sipariş oranı ölçütünüzün pozitif kalmasını sağlayabilirsiniz. Sipariş sorunlarını çözmek için müşterilerle etkin bir işbirliği içerisinde bulunmak, A'dan Z'ye garanti talebinden ve olumsuz müşteri geri dönüşlerinden kaçınmanıza yardımcı olur. Listeye ilişkin bir diğer ölçüt ise gönderim öncesi iptal oranı ve geç gönderim oranından oluşan teslimat performansıdır. Gönderim öncesi iptal oranı, kargoyu onaylamadan önce satıcının iptal ettiği sipariş sayısının her bir ilgili zaman dilimine ait toplam sipariş sayısına bölünmesiyle elde edilir. İptal oranı hedefi %2,5'un altında kalmaktır. Bir satıcı genellikle söz konusu ürün stoklarında bulunmadığında ya da fiyatı güncel olmadığı takdirde sevkiyattan önce siparişi iptal edebilir. Amazon.com.tr'de listelediğiniz ürünlerin stoklarınızda bulunması, fiyatlarınızın güncel ve sevkiyata hazır halde olması önemlidir. Ve yalnızca sizin satıcı olarak başlattığınız iptal işlemlerinin iptal oranını etkileyeceğini unutmayın. Alıcıların talep ettiği iptal işlemleri bu hesaplamaya katılmaz. Üzerinde duracağımız bir başka etmense geç gönderim oranıdır. Bu, geç sevk edilen sipariş sayısının ilgili zaman dilimine ait toplam sipariş sayısına bölünmesiyle elde edilir. Beklenen gönderim tarihinden sonra kargonun onaylanması durumunda siparişin geç kaldığı kabul edilir. Geç gönderim oranı için hedef %4'ün altında kalmaktır. Geç gönderim oranınızı azaltmak için gönderimlerinizi ve sipariş onaylarınızı zamanında gerçekleştirdiğinizden emin olun. Eğer siparişinizi işlemek için ek süreye ihtiyaç duyuyorsanız, Seller Central'da envanter sayfası üzerine değişiklik yaparak bu süreyi düzenleyebilirsiniz. Seller Central ana sayfası üzerinde envanter sekmesine tıklayın ve açılır menüden envanter yönetimini seçin. Kargo hazırlık süresini değiştirmek istediğiniz ürünü bulun ve düzenle seçeneğine tıklayın. Teklif alanına gelin, sayfayı gelişmiş görünüme alın ve siparişi işlemek için ihtiyaç duyduğunuz gün sayısını kargo hazırlık süresi olarak alanına girin. Sayfanın altındaki kaydet seçeneğine basın. Gönderim sürecini kolaylaştırmak amacıyla Amazon Lojistik hizmetinden faydalanmayı seçebilirsiniz.